Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere evde olan malzemelerle pratik, bir o kadar da lezzetli harika bir tarifle sizleri baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar, kullandığım malzemelerde lor peynirimiz var, domatesimiz, yeşil biber, kırmızı kapya biber, soğanımız var. Bunları güzelce ince doğradıktan sonra hepsini kasemizde birleştiriyorum. Ve üzerine 3-4 kaşık sıvı yağ ve tuzunu ekliyorum. Malzeme listelerimiz sadece bu kadar. Siz lor peynir yerine istediğiniz peynir çeşitlerini kullanabilirsiniz. Ama ben lor peyniri yakıştırdığım için lor peynir kullandım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi peynirli harcımı iyice güzelce karıştırdıktan sonra dilimlenmiş ekmeklerimin üzerine kaşık yardımıyla şöyle bastıra bastıra güzelce yayıyorum. Bu tarifi de sizinle paylaşmamın amacı, evdekiler peynirli pide istemişlerdi benden. O gün de müsait değildim hamur yoğurmaya. Böyle ekmeklerin üzerinde bir deneyeyim demiştim. İnanın gerçekten o kadar güzel lezzetli oldu ki hiç pideden farkı yoktu. Dedim bunu da sizinle paylaşmak istedim ben de. Sizler de inşallah deneyip memnun kalırsınız bu tariften. İnanın ister kahvaltıya ister beş çaylarına harika bir tarif.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi peynirli harcımı ekmeklerimin üzerine bolca koyduktan sonra önceden ısıtılmış 185 derecelik fırında biber ve domateslerimizin üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Evet, pratik pide lezzetindeki ekmeklerimiz pişti arkadaşlar. Mis kokusunu şu an size tarif edemiyorum. Şimdiden yapanlara, deneyenlere afiyet olsun diliyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.